Buyur.
Ha, orada yatacağım diyor.
O zaman neyse.
Kumsal'a gidelim. Dile'ye gidelim.
Kumsal.
Abi benim yok ki.
Mümine'ye gidelim.
Benim takipçime bak yani.
Buyurun gelin.
Dilek, Dilek.
Buyurun gelin.
Efendim ben yayın açmıyorum ki.
Benim yayıncım 3322 kişi.
Tamam o zaman Ali. Kapatıyor musun? Geldim mi atarsın geliriz.
Ya karışmayın arkadaşlar, belki özel bir şey.
Ama ben size daha test çözecektim ya. Hemen niye
Ya Kadir
Tamam
kapıyorsunuz?
abi.
tamam ben yayın açayım siz gelin olur mu?
Kadir abi karışma, belki özel bir şey konuşacaklar. Uzun sürsün telefonda.
Tamam hadi Dilek abla aç. Dilek abla aç.
Ben yayın açayım gelin. Tamam.
Kadir abi.
Dilek sen mi açıyorsun?
Yayın açacağım.
Evet Kadir abi Dilek ablanınkine gelin.
Kadir abi.
Tamam.
Tamam geliyor dedim. Ali görüşürüz.
Arkadaşlar
Kendine dikkat et.
Ali abi kapat artık.
Görüşürüz. Hayır.
Tamam.
Ali abi kapat artık.
Kapat.
bak ben sizden çok özür diliyorum. Kesin bu konuşmayı yapmam lazım. O yüzden kusura bakmayın.
Tamam. Tamam.
Tamam tamam Ali
Şifreli
Tamam.
tamam kendine.
konuşmadan biz anladık, merak etme.
Ben anladım seni Ali.
Biz şifreli konuşmadan gözlerinden anladık.
Ben yayın açıyorum bana gelin arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.